Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugün iftar sonrası yapacağımız egzersizlerde sırt ve arka kolu çalışacağız. Ee, ısınmayla başlayalım, kısa bir ısınmayla. Bu arada e, dumbbelllarımız hafif kilo olacak. Bunu, e, bu egzersizleri yapmamızın sebebi e, benim gibi aktif sporcuların performanslarını kaybetmemesi ya da e, spor yapmayan bireylerin de evde hareketsiz kalmalarından ötürü yağlanmalarını engellemeleri. Ve başlayalım. Ellerimizi önde birleştiriyoruz ve yana doğru açıyoruz. Çapraz yapıyoruz. Ters taraf çapraz. Evet, omuzları geri çeviriyoruz. Ters tarafa. Hafif kilolarla yapacağımız için e, ısınmaya çok e, vakit harcamanıza gerek yok. Kısa bir ısınmadan sonra direkt başlayabiliriz. Evet, omuzları yukarı. Son olarak öne doğru esniyorum. Evet. Ve ilk hareketimize e, başlayalım. Bu arada e, bu egzersizleri e, antren, e, özür diliyorum, iftardan bir, bir buçuk saat sonra yapmamız gerekiyor. Ve iftarda da çok e, yemek yemememiz gerekiyor. Özellikle e, biz sporcular ya da normal bireyler de e, iftarla sahur arasını üç ya da dört öğün yapmaları e, kendi lehlerine olacak. O nedenle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet ve ilk harekete başlıyoruz. Ayaklarım omuz hizamda açık ve hafif dizlerimi kırıyorum. Öne doğru çöküyorum. Yalnız belimi e, bu şekilde kamburlaştırma değil de göğsümü kaldırarak kalçam geride ve dizim seviyesinde tutuyorum dumbbellları. Koltuk altına çektiğimde nefes veriyorum. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. on iki tekrar yaptıktan sonra e, her zaman olduğu gibi on beş yirmi saniye ya da on on beş saniye dinleniyorum. Evet, ikinci setime başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Dumbbell'ı koltuk altına doğru çektiğimizde nefes veriyoruz arkadaşlar ve bu çok önemli. Çok ağır dumbbell'larla yapmıyoruz. Malum normal yaptığımız egzersizin temposunu düşürerek ve malum evdeyiz. Aynı zamanda Ramazan, bugünlere uyarlayarak yapıyoruz hareketlerimizi. Ve son setimi yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Üçüncü setimi de bitirdikten sonra yine aynı süre içerisinde dinleniyorum. Daha sonra ikinci hareketime geçeceğim. İkinci hareketimde pozisyonum aynı. Dizlerim çok hafif kırık. Göğsümü kaldırarak kalça geride. Bu sefer e, göbek hizasında tutuyorum dumbbellları ve hafif dirseklerimi kırarak yana doğru açıyorum. Evet. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, tekrar dinleniyoruz. Bu hareketleri küçüklerde, yani minik arkadaşlarımız da, büyüklerde, yani her yaş grubunda insanlar yapabilir. Fakat ağırlığı ayarlamak gerekiyor. Özellikle e, iftar, iftar sonrası yaptığımız için hafif kilolarla yapıyoruz. Evet, ikinci bölüme başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Ve dinleniyoruz. Bu hareketleri yaptığınızda özellikle sırt bölgesindeki kasları, kanat, üst bölgesi sırt, bunların çalıştığını hissedeceksiniz zaten. E, tabii hareketi yaparken e, nefes kontrolüne de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ağırlığı çektiğimizde nefes vermemiz gerekiyor. Evet, son setimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, şimdi bir süre dinlendikten sonra e, arka kola geçeceğim. Tek dumbbell'la yapıyorum ve e, Bir koldan öteki kola geçtiğimde dinlenmem olmayacak. Her zaman söylediğim gibi duruşumuz bu şekilde olması gerekiyor. Kendimizi kamburlaştırarak değil, dik bir şekilde göğsümüz yukarıda. Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ters tarafa geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İkinci setime başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve ters tarafı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi son setlerimi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve ters tarafı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu hareketi yaparken dumbbell'ı yukarı kaldırdığımızda nefes veriyoruz. Örneğin ben e, sizleri bilgilendirmek adına sayıyorum ama e, yaptığımızda yukarı doğru nefes vererek yapacağız. Evet. Şimdi ikinci arka kol hareketimize geçeceğiz. Bu sefer sandalyeden destek alarak oturduğum yerde hemen uç kısımlarından tutuyorum. Ayaklarımı öne doğru uzatıyorum fakat e, ayak tabanım rahat bir şekilde yere değmiş olması gerekiyor. Örneğin bu şekilde ayak parmak ucum havada. Tamamen yerde rahat bir şekilde. Ve bu pozisyona geçtiğimde bakın çökebildiğim kadar çöküyorum ve nefes vererek kalkıyorum. Ve başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da yine arka kol hareketimiz. Biraz dinlendikten sonra şimdi ikinci sete başlayacağız. Evet. Ve başlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Tekrar dinleniyorum. Dinlenme aralarında derin derin nefes alıp vermemiz e, antrenmanı daha iyi, performansımızın daha yüksek bir şekilde e, antrenmanı bitirmemiz demek. O, o nedenle e, nefes alıp vermeye çok dikkat edin. Evet. Son setimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, daha sonra her antrenman sonu olduğu gibi germelerimi yapıyorum. Evet. Her iftar sonrası yaklaşık bir, bir buçuk saat sonrası bu kısa hareketleri, kısa egzersizleri yaparak özellikle evde kaldığımız bu günlerde sağlığınızı koruyup fit kalabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.